Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine bir ders çalışma günlüğü çekiyorum ama okulda başlattım. Çünkü artık okulda da çalışıyoruz çünkü sınav haftası geldi. Sınav haftası yeni bitmiş sanıyorduk ki bir baktık ikinci sınavlar geliyor.
Bir daha geldi.
O yüzden çalışmaya falan başladık biz de. Okulda boş vakit bulduğumuzda biraz çalıştık. Çıkışta da e, okulun yakınında Salt Galata diye güzel bir kütüphane var. Oraya gidip beraber ders çalışacağız. Şimdi dersler yeni bitti. Saat dörde geliyor yaklaşık. Hemen herhalde çantaları falan toplarız. Biraz çok da oyalanmadan Salt'a geçeriz.
Evet, ve gideriz.
En çok not çıkaran olarak herkese not dağıtıyorum.
Ama benim de edebiyat notum iyiydi bak. Dün çıkardım.
Evet evet. Not çıkarın, not güzel.
Biz bu okulu yardımlaşarak bitireceğiz.
<laughs>
Çıkaranlardan çalın çıkarmayın.
Allah Allah. Hadi bir saniye. Bu arkadaş İkra Hanım bizimle Galata, Salt Galata'ya gelmiyor ders çalışmaya çünkü. Neden?
Ben bireysel takılıyorum. <laughs>
Evet. Sınav haftası çok çabuk gelmedim ya.
Çok çabuk geldi. Yani ikinci dönemin ne zaman açıldığından tutun, ikinci sınavların ne zaman geldiğini fark edemedik bile.
Neyse biz şimdi okuldan çıkıyoruz. Önce bir fotokopiciye uğrayacağız. Benim çıkartılacak testlerim var. Bugün full edebiyat çalıştım ve test çözmem lazım çünkü.
Aynı şekilde ama benim edebiyat kaynağım var.
Oradan <laughs> Oradan da kütüphaneye geçeceğiz.
<laughs>
Ben de geldim.
Evet.
Çıkıyoruz.
Sevim'i bir tık okulda bırakmış olduk ya. Onu bekliyorduk kapının önünde.
Bol karlı ve karlı vloglar.
İki gündür kar yağıyor. Çok ilginç. Şimdi Salt'ın önüne geldik. Benim elimde testlerim var. Ben bugün edebiyat çalışacağım ve Fransızca çalışacağım. Siz ne çalışacaksınız?
Biyoloji.
Biyoloji, biyoloji zorsa.
Bende İngilizce var, bir de kimya var yanında.
Güzel. Hepimiz ders çalışacağız. Bir de Baler gelecek bize katılacak olarak. O da işte okuldan birkaç eşyasını falan alıyordu en son.
Evet.
Ee, öyle birazdan ders çalışmaya başlıyoruz.
Saat altıyı çeyrek geçiyor. Biz e, bir ara verdik. E, on beş dakikalığına falan bir Migros'tan bir şeyler atıştırıp geleceğiz. Sonrasında herhalde bir saat, bir buçuk saat daha çalışırız kapanana kadar.
Evet.
Ve hava şu an sıfır derece.
Hava evet
Donuyoruz dışarıda.
Donuyoruz.
buz gibi. Kütüphane işte bayağı soğuk. Biz üşüdük, hatta Aden'le o yüzden yer değiştirdik bir ara. Neyse işte şimdi Migros'tan bir şeyler alacağız. Tekrar geri döneceğiz Salt Galata'ya ve e, ders çalışmaya devam edeceğiz. Biz atıştırmalıkları aldık. Kütüphaneye geçiyoruz. Yiğit ve e, Baler, onlar biraz daha dışarıda kalacaklarmış. Biz Evet biz çok üşüdüğümüz için Aden'le geri, geri dönüyoruz çalışma yerimize.
Onlar donmaya razı oldu.
Bu arada içeride dört kişiyle beraber çalışamadık çünkü iki iki hani yer bulabildik.
Sandalye çekmeye de izin vermiyorlar.
Evet, sandalyelere yerini değiştiremedik. O yüzden iki iki çalışmak zorunda kaldık ama zaten herkes ders çalıştığı için çok da bir şey yok bence. <laughs> Öyle, şimdi hemen tekrar geri dönüyoruz kütüphaneye.
Kütüphaneden çıktık. Ee, aslında bir buçuk saat çalışmayı planlıyorduk da yedide kapanıyormuş. Bizi altı kırk beşte, altı kırk beşte kovdular.
Ne yazık ki.
O yüzden şey yapamadık, e, çok kalamadık ama bence bayağı verimli geçti. Ben şahsen ilk defa gittim son zamanlarda Salt Galata'ya.
Hı hı.
Ve bayağı verimliymiş. Büyük ihtimalle sıktık.
Ben de uzun süredir bu kadar güzel çalışmıyordum. Genelde telefon falan sardığım için çalışırken çok güzel oldu.
Aynen, kütüphane ortamında herkes çalıştığı için mecburen çalışıyorsun. Öyle bir artısı oluyor. O yüzden bayağı güzel çalıştık. Bu arada Baler'le küs müsün falan diye soruyorlar. Küs değiliz. Sadece bir önceki okul videosuna denk gelmemiş. Yani küs değiliz diye umuyorum Baler. Ama Baler <laughs> küsmüşüz arkadaşlar.
Yorum yapmayacağım.
Küs değiliz.
Two hours later.
Tekrardan merhaba.
Herkese merhaba.
<laughs> En son kütüphaneden çıktığımda Yiğit, Baler ve Aden'leydim ama şu an yanımda İkra var. Çünkü kütüphaneden çıkışta biz İkra ile karşılaştık. O bizimle beraber çalışmamıştı.
Evet.
Tek başına başka bir yerde çalışıyordu.
Dediğim gibi bireysel takıldım.
<laughs> Dedim ki aslında böyle karşılaşmışken falan istersen bize gel, hemen öyle hızlıca bir plan yaptık annelere falan haber verip.
<laughs> Evet.
O yüzden İkra da benimle bu akşam yine beraber ders çalışacağız. Çünkü sınavlar gelmişken böyle hani birbirimize yatıya kalıp çok e, sabahlama falan lüksümüz olmuyor.
Yani birbirimizi motive ede ede çalışırız diye düşündük. Zaten ben yarı zamanlı İlaydaların evine kedi olarak gelip kalıyorum.
<laughs> Evet, öyle olacak. E, şimdi hemen büyük ihtimalle başlarız derslere. Yeni geldik sayılır eve.
Evet.
Derslere başlayacağız bakalım. İkra'nın yanında bütün test kitapları olmadığı için biraz test sıkıntısı çektik şu anda.
Evet, çünkü ben e, sınavlara az çok yeni çalışmaya başladığımız için daha konu bazlı çalışıyordum ve alıştırmalara çok geçmemiştim.
Evet, ben de hani e, test çözebilsin diye benim de zaten kullandığım site var Testkolik diye. Oradan İkra'ya birkaç tane soru açacağım şimdi.
Bakalım bakalım bana bir şeyler önerecekmiş.
<laughs> Ama önce biraz size siteyi göstereyim çünkü bayağı güzel, bayağı kullanışlı ve benim hani birkaç yıldır kullandığım site. O yüzden size de faydalı olacağını düşündüğüm için sizinle paylaşmak istedim. Sitemizin adı az önce de söylediğim gibi Testkolik.
E, tamamen ücretsiz bir site ve oldukça da faydalı bir site. Hani gerçekten ücretsiz bir şekilde size birçok kaynak sağlıyor, birçok yardımcı oluyor farklı konularda. O yüzden gerçekten benim çok beğendiğim bir site. Şöyle göstermem gerekirse bu yukarıda gördüğünüz arama kısmından istediğiniz testi arayabiliyorsunuz. Mesela ben İkra'ya dokuzuncu sınıf edebiyat testi vermek istiyorum. Şöyle göstereyim. Mesela burada bir test var. Testi çöz dediğinizde içinde bu şekilde online olarak birçok test bulunuyor. Bu şekilde eğer test kitabı sıkıntınız varsa, kaynak eksikliğiniz varsa internetten ücretsiz bir şekilde hem çok kaliteli hem de çok böyle uzun yeni sorular çözebiliyorsunuz. Ben şu an dokuzuncu sınıf açıyorum tabii ki biz dokuzuncu sınıfta olduğumuz için. Ama siz bütün sınıf seviyelerine göre bulabilirsiniz. Bu kısımlardan soru çözdükçe, etkinlik yaptıkça, bir şekilde ders çalıştıkça da puanlama sistemine geçiyorsunuz. Bu puanlama sisteminde şurada gördüğünüz gibi daha detaylı olarak farklı aktivitelere, farklı etkinliklere farklı puanlar gönderiliyor. Mesela çözdüğünüz testlerde her doğru bir puan, her dört yanlış eksi bir puan. Hatalı cevabı düzelttiğiniz her soru için artı on puan tarzında. Bu şekilde farklı puan kazanımları yapabiliyorsunuz. Peki bu puanları nerede harcayacaksınız? Bu puanlar mağaza kısmında gerçekten sizin çok işinize yarıyor. Çünkü Testkolik dijital bir kaynak sitesi olmasının yanı sıra size kazandığınız puanlarla ücretsiz bir şekilde hani basılı kaynak da gönderebilen bir site. Ki benim de açıkçası en çok hoşuma giden yönü buydu. Çünkü tamam online çözmek ne kadar zevkli olsa da kağıt üzerindeki verimi alamıyorsunuz her zaman. Bunun için online sorularımı çözüyorum burada ana sayfada. Hatta bazen oyunlarla oynuyorum. Oyun şeklinde daha böyle eğlenerek çözebiliyorum. O şekilde puanlarımı topladıktan sonra buradaki sisteme göre mağazaya giriyorum ve ihtiyacım olan test kitabını sipariş ediyorum. Cebimden hiçbir şekilde para çıkmıyor. Oldukça güvenli ve hani hesaplıya geliyor bu şekilde. Hem elime bol bol soru geçmiş oluyor hem de kaliteli sorularla karşılaşıyorum. Az önce bahsettiğim puanlarla alabildiğiniz kaynaklar da elime şu şekilde ulaştı benim. Zaten oldukça ihtiyacım vardı kaynağa. O yüzden böyle ücretsiz bir şekilde temin edebilmek çok işime geldi. Bugün şimdi İkra'yla çalışmaya başlıyoruz. Ben yeni kaynaklarımdan çalışacağım. İkra da şurada gördüğünüz testlerden çalışacak.
Hop.
Ben az önce onları anlatırken sen edebiyat testini açmış bile oldum zaten.
Evet.
Oradan direkt başlarsın çözmeye.
Tamamdır.
Bu arada bahsettiğim gibi bu tarz basılı kaynaklara ulaşabilmek için oldukça fazla sayıda puana sahip olmanız gerekiyor ki hani birçok sayıda kitabı alabilirsiniz. Bu yüzden de eğer benim bu videonun altına koyduğum linkten giriş yaparsanız artı iki yüz puanla başlayacaksınız ve daha rahat kitaplara ulaşabileceksiniz. Bu da gerçekten güzel olur sizin için. Bahsettiğim gibi çok güzel bir site, çok faydalı, sizin için çok e, böyle yararlı olacağını düşünüyorum. İkra da bugün ondan e, faydalanacak.
Ben de deneyimlemiş olacağım bu şekilde.
Evet, umarım bu videodaki bu tavsiyem size faydalı olur ve kullanmaya başlarsınız ve memnun kalırsınız diyorum. Biz hemen İkra ile çalışmaya başlayalım.
Başlayalım.
Şimdi bugünün ilk ders çalışma kısmını bitirmiş olduk evdeki.
Evet.
Ee, ben Testkolik'in sitesinden puanlarımla aldığım test kitaplarından çözdüm. Zaten Tonguç güvenilir bir yayın, e, güvenilir bir kaynak. O yüzden hani kaliteli bir kaynak alabilmiş olmak ücretsiz bir şekilde beni mutlu etti. Çok da memnun kaldım. İkra Hanım da <laughs> Testkolik'in kendi internet sitesinden edebiyat testi çözdü.
Evet. Yani aslında İlayda'nın çalışma sisteminin tam olarak online versiyonuydu.
Evet.
Ee, sorulardan gayet memnun kaldım. Hem kazanım testlerinden yararlandım hem de e, gerçekte var olan ve İlayda'nın çözdüğü kaynakların online olarak çözümünü sağladım. Ee, evet.
O şekilde ikimiz de halletmiş olduk. İkra bir tık stres olmuş. Hani sizin eve geliyorum ama bir şey çözebilecek miyim diye.
<laughs>
Onu da bu şekilde halletmiş olduk. Bayağı iyi oldu.
Evet, hem de bayağı bir verim aldım gerçekten.
Evet evet. Şimdi benim odamda tek kişilik oturma yeri var. Ders çalışma yeri var.
İkimizden biri yatağa kalıyor.
Evet, o yüzden Fransızca çalışırken de hani biraz ciddi olmamız gerekiyor.
<laughs>
Yatakta çalışamayız ve bu yüzden mutfağa geçiyoruz.
Evet, hem yer değişikliği biraz iyi gelir.
Aynen. Hem de annem bize kahve yapmış. Onları da alırız. Biraz uykumuz geldi çünkü yorucu bir gündü biraz.
Evet, oldukça.
Ee, aynen. O yüzden biz bir mutfağa geçelim. Fransızca çalışalım. Sonra da herhalde günü kapatırız. Daha fazla bir şey çalışamayız gibi geliyor bana.
Muhtemelen verimimiz düşmüş olur.
Fransızca zor mu İkra Hanım?
Fransızca zor. Uğraşmak gerekiyor. Çok.
Evet. Ya çok zor bir dil değil ama çok fazla istisnası var.
Ya aslına bakarsanız benim konuşmayı en sevdiğim dil yani. Zaten iki dil biliyorum da hani İngilizce ve Fransızca olarak.
Hı hı.
Ama Fransızcadan aldığım zevki İngilizceden aldığım pek söyleyemem.
Evet evet. Öğrenildiğinde çok güzel bir dil. Böyle çok insanı mutlu eden, kullanması çok zevkli bir dil.
Ee, çünkü
Ama öğrenene kadar çok geniş bir dil olduğu için çok böyle tüm kültüre hakim olmanız gerekiyor.
evet.
Her şeyi bilmeniz gerekiyor. O yüzden ve belli bir düzende çalışmazsanız da notlarınızı üst yukarı, yani yukarı bir seviyede tutamıyorsunuz. O yüzden biz de bugün İkra ile hazır iki Fransızca bilen toplanmışken dedik beraber <laughs> Fransızca çalışalım bari.
Ee, İlayda'nın da aynen.
Zaten sınavlar da zor oluyor.
İlayda'nın da dediği gibi genel olarak hani şey çok fazla eksepsiyon yani e, nasıl denir?
İstisna.
İstisna olan bir dil olduğu için gerçekten düzenli ve detaylı bir çalışma gerekiyor. Eğer siz bir emek harcamazsanız o da size geri dönüş olarak bir başarı vermiyor nite- neticesinde.
Evet. Maalesef.